Çevrede bir sürü sayılamayacak şekilde köy var. Bu göl, bu köylü vatandaşların veli nimeti. Kamışından faydalanırlar. Bu görmüş olduğumuz sazlıklardan, balığından, kuşundan, avcılıktan evine rızık temin eder. Göl çevre köyler için olmazsa olmazlarından. Ama öncelerdeki göl yok. Çevrelerdeki fabrikaların arıtmalarının olmamasından bütün sazlıklar bitti. İşlerimiz, bütün köylüler vahim durumda. Hani eski göl yok.
Alo. Ha Veli. Ha kardeş. Bir gün daha müsaade etsen, bir gün daha. Bir müşteri gelecek nasip olursa. Ha. Bir gün daha müsaade etsen. Nasip olursa kamışı satacak olursam ben sana hemen dönerim geri. Dönemeyecek olursam da satamayacak olursam bir şekilde bir hal yola koruz. Oldu, görüşürüz. Hadi. Hadi Allah razı olsun. Hadi. Hadi.
2-3 gün daha bekleyememişsin Meldem ya.
Bekledi ya, bekledi de şu müşteri gelecek olursa adam bir hafta 10 gün idare etti. Şimdi o yapacağını yaptı. Onu da hallederiz inşallah. O da Allah büyük ya. Acele etme bakalım. Allah büyük. Hemen umudunu yitirmeyeceksin. Alacaklı camız çiftinden kuvvetli derler, biliyor musun sen?
Doğru canım.
Ha.
O lafın doğru.
Ha, alacaklı kuvvetlidir. Hiçbir zaman şey yok, itiraz yok.
Doğru doğru. Yapacak bir şey yok.
Borçlu mu? Borçlu mu?
Öyle.
Suçlusun. Bana hiç okuma.
Öyle öyle Meldem.
Ha, borçlu, suçlu. Şimdi biz bir an evvel gidelim. Emin dalalım olmazsa şu kamışlarımızı keselim, dolduralım. Şunu da bir an evvel satabilirsek şu bunalımdan da kurtulalım bir.
Adam ekmeğini gölden kazanıyor. Burada geliyor böyle damlarda belki bir haftada bir çıkıyor. Belki 15 günde bir çıkıyor. Belki 2 güne çıkıyor. Hani böyle yapanlar vardı. Hala daha devam. Adam çalışıyor. Başka çıkış yolu yok. Efendim bahçesi, bağı yok. Buradan ekmeğini kazanıyor.
Dur bakayım.
76'da Seka Kağıt Fabrikası açıldı. Veli nimetimiz oldu. Oraya bütün çevre köylerden, ben kendim oradan emekliyim. Oraya kapandı, gölde bitti. Fabrika olmadan bir müşteri geldiği zaman şu uzun şu para, şu kısa bu para. Kamış ayrımı yapardı. Ama fabrika kuruldu. Yarım metresini de aynı para, 3 metresini de aynı para. Kilo hesabı alırdı.
Hadi lan lan. Tamam bir lan bir lan.
Eski düzene döndü. Bir müşteri geldiği zaman 30 kişi koşuyor. Bende var, bende var, bende var. Çünkü ihtiyaç meselesi. Vatandaşta yok. Satacak, biçecek 10, 15, 20 bağ, 50 bağ, 100 bağ. Gelen müşteriye satacak, alacak, evine rızık temin edecek. Eski kamışlar da yok. Şu görmüş olduğunuz büyük açıklık daha kısaydı. Bu açıklıktan biz bura yalı deriz. Eskiden 6-7 metre derinliğiydi. Sırık ulaşmazdı. Sırık dediğimiz şöyle uzun sopa. Efendim fabrikaların dengesiz, arıtmasız akan suları, kanalizasyonları, hele hele alkolik gölümüzü bitirdi. Şurada falan bu adalarda kamışı orak kesmezdi. O şekil sık olurdu. Şimdi her taraf bitti. Vatandaş bulduğuyla yetiniyor.
Hadi. Hadi alın. Hadi.
Vallahi Ömer abi de kamışı iyice boşladı, avcı götürmeye başladı abi.
Lan ne edeceksin sen? Sen işine bak ya. Herkesin ayrı ayrı bir rızkı var, etmeyi var, aşı var ya. O yolu şey, onu sen şey etme. Aldınız mı her şeyinizi, orağınızı, şeyinizi? Bak.
Şimdi o av konusuna gelince orada biz yanlış yapıyoruz. Avcıyı getirmekte de yanlış yapıyoruz. Bu göl köyleri olarak belki hepsi yapmayabilir ama içinde yapanları duyduğuma göre yanlış yapıyoruz biz. Neden? Antalya'dan geliyor. Adam diyelim ki fabrika sahibi. 30 kasa mermiyle geliyor. Başta kayık sahibi diyen, gölü bilen kişi, O vatandaşa, o avcıya yüzlü gözükmek için ne buldu vurduruyor. Ben ona artık afet diyorum. Kıran diyorum. Çünkü kayığı dolduruyor. 50, 100, 200, 300, 500 vurduruyor. Çakal kuşudur, ördeğidir, fırsandını buldu mu? Hani o kuş ne zaman olsa bizim bu çevre köylerin. Biz yanlış yapıyoruz ama kimseye bir şey diyecek durumda da değilin. İhtiyaç meselesi. 50, 100, 200 neyse ücretini alıyor. Kulübesinde, damında sabahla diyor, ertesi gün çekip gidiyor. Hani kırım yapıyorlar.
Geldik mekana.
Orası da burada mıydı?
Burada burada. Şöyle şuradan vurdurma. Şuradan tut. Azıcık gayret edin. Bir an evvel bir çalışalım hemen. Şu orak. Şu kamışak şey. Emin! Gel buraya be. Ya girdin mi çıkmıyorsun oğlum ya. Etmen gözünü seven ya abi ya. Şuradan siz biriniz biçin, biriniz bağlayın. Ben çayı hazırlayayım. Şurada bir kahvaltı turu. Hadi kurban oldum. Emin! Yamuk çalışıyorsun. Gözünü seveyim bak. Ben de kahvaltı hazırlayacağım buraya. Etme bile hadi lan.
Melda mı? Biz de iki bağ fazla bir çalım da sana yardımımız olsun diye diyor.
Sana bir şey demiyorum yiğidim.
Bunlar evlere, evin üzerlerine, çatı katına atılırdı. Artı bunun irileri, iri kısım olanları biz boyra diye Deyim yaparız. Bunu satarız. Bunlar hasır örerler. Döşemenin üzerine, onun üzerine de toprak atarlar. Hani 2-3 yerde kullanılır. Efendim yakma olarak kullanılır. Binalarda örtü altına atılır, orada kullanılır.
Ha. Ah, ah kurban olduğum Allah. Ah. Ah. Ya.
Yeşil başlı güvel ördek uçar gider göle karşı. Eğlencesi tel tel olmuş, açar gider yele karşı. Yare gizli sözlerim var, diyemiyorum ele karşı. Telli durnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir.
Bitti mi? Hadi. Hadi gidelim şu çayı içelim de aşağı gideceğiz daha. Daha işimiz çok hadi. Hadi gidelim.
Hadi. Tamam hadi gel ha.
Hadi.
Hadi çayımızı içelim de.
Hasır otu derler dışarıda, biz gındıra deriz. Bunu biçer evlerde hani bizim bayanlarımız dokurdu. Kendi ihtiyacımızı giderir. Hani fazlasını da çarşamba günleri, hatta bugün yine bizim kazanın pazarı. Tabii alıcılar da pazar yerine gelirlerdi. Ayrıyeten bir pazarı vardı. Hasır pazarı. Belirli bir dönemden sonra bunlar da kalktı.
Valla abi adam kamışı bıraktı bu sene. Yapacak bir şey yok. Avcının parası daha tatlı geliyor herhalde değil mi abi?
Lan abi
O yanda mıydı? Şoradayken mi geçti?
siz kapıyı Omar'a tak.
He.
Siz kapıyı Omar'a taktınız. Lan kız onun yetmiyor o. Sizin yetmeğiniz kamış. Niye siz onu...
İşi bitti zaten.
Hayır başka laf bulamıyor musunuz yani siz onu?
Ya o şeyinden değil melden mi?
Ya ne edeceksiniz? Bırakın ya.
Şimdi kamışın esattan tadı kalmadı ya.
Çayınız için geç kaldık hadi.
Hadi hadi.
Hadi mi geç kaldık.
At iki tane de melden olsun.
Hadi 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 hadi.
O da iki şeker içiyor.
Oh.
Bugün 2 liralık malı, 3 liralık malı 1,5'a. Çünkü herkesin ihtiyacı var. Pazarı bir açık pazarı yok. 40 yılda bir müşteri gelecek. Müşteriye koşuyoruz. Bende var benimkini al, bende var benimkini al. Daha güzel benimki diye alıcının ayağına kadar götürüyoruz. Kendi malımızın fiyatını, değerini kendimiz düşürüyoruz.
Selamünaleyküm.
Oo Mevla hoş geldin.
Hoş bulduk ağam, nasılsın?
Nasıl olalım? Sen nasılsın?
İyi vallahi şöyle. Bir halın hatırını sorun diye geldim.
Buyur hoş geldin, sefa geldin gel.
Ne var ne yok.
Ne olsun valla. Gel otur bakalım.
Ya oğlum bir zenginleştiniz de garipleri hiç sorup sormuyorsunuz. Ha. Anam ay.
Garipler ayağımıza geliyor. Ne gereği var yanına gitmenin?
Ha tabi canım, ayağına geliyor değil mi?
<laughs> Ayağının ayağına geliyor.
Ha. Kıyıda bir araba kamışım var.
Evet.
Ben bu su tesisatı aldım.
Evet.
Onu da ödeyemedim.
Buyur.
Biraz sıkı duruma düştüm. Senedim var. Günü geldi. Para istiyorlar. Cepte para yok. Bunda nazandım. Benimsedim. Buraya kadar bu kamışı gettim sana gösteren diye. Bunda bir dosta verin. 3 kuruş alırım. O sıkıntımı def ederim diye.
İyi.
Konu bu.
Hoş geldin, sefa geldin de.
Ha, kamışa bak.
Bakalım.
Bir 3-5 kuruş fiyat. Aşağı dövmemek şartıyla biz ömür boyu dostuz.
Sen okuyarsan bir sıkıntımı göreceksin. Okuyamazsan Allah büyük.
Ha bunun ne bir efendim hali var, ne bir pazarı var, ne bir rayişi var. Herkes tutturabildiğine satıyor. Evine rızık temin ediyor. 76-75'ten önceki hale döndük. Şimdi aynen böyle.
Endir bak. Bağına bak, posuna bak. Eğer kamış gibi değilse öyle konuş. Tam sizin aradığınız mal lan.
Kamış iyi de. Yalnız.
Yalınızı.
İşte elden mal çok. Vallahi bu sene biraz sıkıntı var şeyde.
Ağzındaki baklıyı çıkar sen be. Ağzındaki baklıyı çıkar da ben bunu anlayayım.
Vallahi mal çok da işte bir sene bakalım fiyatını ne istiyorsun? Ne deyin, ne istiyorsun?
3,5 sayalım.
Çok dedin elden mi?
Mutlu, mutlu, daraldım.
Daraldın da çekmeyi bak her yer kamış piyasa.
Bak 20 kilometre yeri buraya senin için nazlandım geldim. Mutlu, güvenerek geldim.
Doğrudur, hoş geldin, sefa geldin de yalnız çekmeyip.
Evet. O zaman da buraya gelip de dayı deyip dayıma vurmaya kalkman lan bir.
Dayınla hiçbir zaman vurmadım ben, dayımı severim.
Vurursun ya daha ne olacak? Sen 3,5'una ona hayır. Et benim şu sıkıntımı al.
Vallahi çekmeyi dayı, her yer kamış bak elde kaldı.
He?
Sen bunu çekme.
Etme kurban olduğum etme lan. Sıkı duruma düştüm. Sen elimden tut bir.
Vallahi elinden tutayım da yalnız anlaşamayız para konusunda.
Ne edeceğiz?
Benim bıçak bunu ikiye keser.
Nasıl ikiye?
Bayağı.
2 liraya. Buraya kadar geldi diye mi diyorsun?
Bu yo dayı lan.
Lan bırakın gözünüzü seveyim. İkiye ya.
Vallahi bırakmayayım lan.
Ya şimdi bu iki verirken insan şöyle düşünür, utanır ya.
Ya utanmasın var.
Bırak şimdi. Buraya kadar ayağına kadar geldi diye mi diyorsunuz siz ya?
Yok dayı ne ayağıma gelmesin.
Ha?
Vallahi ben de ayıp edeyim. Çekse ben seni hayatta üzmem.
Lan ne ayıp etmesi lan bu? Lan 1-200 lira kamışlarına batacak mısınız lan? Niye böyle dersiniz ha?
Ne yapacak ya?
Lan bırak gözü. At lan şu kamışı. At. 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 Güvendiğin dağlara satan karlar yağıyor. At. Emek çektiğimi biliyorsan 3 kuruş ver lan.
Buraya kadar gel.
Bir kurtar yani. Bunalım deyin de ona. İhtiyacım var lan.
Dayı ihtiyacın var lan.
Telefonunu konuş. Bak bir telefonuna bak.
Çekmiyor.
Yok konuş konuş.
Alo. Tamam gel sen. Da bir kamış var sana yarar. Gösterelim abi. Hadi. Evden mi?
He.
Mükremin geleceğimiş bir de o baksın ya.
Baksın ya o da ata dost.
Bir oturayım ben şunu karşılayayım.
Hoş geldin. Aleykümselam. Ben Mutlu'yla pazarlığa girdim. Mutlu bıçağın iki tarafında gayraklamış. İyi kesiyor. Yemin ediyorsun Konyalı vardığın olan götürecek benim kamışı. Vallahi telefon telefon üstüne geliyor. Vallahi de ölenin hatırına ister götür ister götürme. Bir bağ seçmeyecek.
O arkadaki, bak o arkadaki siyahlar olmaz.
Bir dakika. Arka bir bağ.
Bak siyahlar siyahlar olmaz.
Hepsini seçmeyecek. Ha, hepsini seçmeyecek. Sana 3,5 hepsi.
Siyahlar olmaz. Ama o yığın yapıp üstüne koydukların var ya.
Ha.
O üstüne koydukların alttaki yığınlar tamam. Onlara kabul ama onun arkasındakiler olmaz.
Bir kuruş aşağı vermem. Buçuğuyla götüreceğim. Vallahi buçuğuna benim kamışım gideceğiydi. Vallahi vermedim.
Tamam abi, senin pazarın olsun.
Ya. Ya.
Hayırlı olsun.
Ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Meldi amca hoş geldin.
Hoş bulduk ha.
Nasılsın?
Şükür eyvallah. Sen nasılsın?
İyi vallahi. Ne var ne yok? Ne geziyorsun? Hayırdır?
İşte bir sıkıntı var.
Ne sıkıntısı? Hayır olsun inşallah.
Ya bir yere de bir yatacak para vardı. O da
He.
hesap denk gelmedi. Bir araba kadar da kamış var elimde.
Etme lan.
He, onu da buraya sana nazlandım. Bu arkadaşa verin.
He.
Bu sıkıntıyı görün diye buraya kadar senin yanına daha geldim.
Lan ben senin sıkıntıyı çözmeye çalışırım Meldi amca. Vallahi da. Her taraf kalmış bu sene ya. Aldık ya. Epey aldık vallahi.
Ya bir araba,
Keşke daha önce deseydin bana. Ben senin malını alırdım ya.
bir arabayla da bir şey olmaz ya.
Lan abi haddinden fazla aldık bu sene ya.
Ya canın sağ olsun.
İnan haddinden fazla aldık bu sene.
Her şeyde illaki olacak diye bir şey yok da yani tamam senin kapasiten dolduysa da bir şey diyecek bir şey yok.
Ya kapasite doldu şimdi. Sen olsan benim yerime ne yaparsın yani? Ya seneye belki seneye de yetecek yani bu sene aldığımız.
Ya sen de haklısın, sen de haklısın. Bir şey diyemem. He.
Epey aldık ya.
Biraz bunalımlar olunca da.
Vallahi inan Meldi amca. Durumu görüyorsun ya. Her taraf kalmış bu sene.
Neyse, neyse hayır olsun. Hayır olsun, canın sağ olsun. Olur bakalım bu.
Selamünaleyküm ağalar. Nasıl ettiniz?
Aleykümselam yeğen.
Çözdünüz mü işi?
Çözemedik yeğen. Olmadı ya. Emin'le de kamışları götürdüğümüz yerden geri gettik yerine yıktık göle. Şu boruları bir yükleyelim mümkünse gelin.
Hadi.
Şöyle şey et. Emin onları şey et bir. Bağlayalım bir.
Hey.
Dur. İki yerden bağlayacağız.
Uzat Emin abi.
İki yerden bağlayalım da ben telefon çeken. Onu bağla da.
Uzat abi.
Bak bir. Bir oradan bağlayayım bir buradan da. Alo. İyi akşamlar Veli. Bak bir. Bizim yeğenle ben boruları gönderiyorum arkadaş. Allah razı olsun. Bizim şeyimizin denk gelmediğinden sen elinden geleni yaptın. Tamam. Dükkanda mı sen? Tamam arkadaş. 20 dakikaya kadar varıyor. Barış diye benim bir yeğen var. Pat pata yükledim. Şimdi gönderiyorum ben. Oldu arkadaş. Allah razı olsun. Kusura bakma. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın?
Şükür, şükür. Siz nasılsınız? Geciktiyiz herhalde biraz.